Herkese merhabalar. Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sandwich ekmekleri ile pizza hazırlıyorum. Öncelikle bir adet domatesimi ince ince dilimlere kesiyorum. Fazla suyunu alması için kağıt mendillerimin üzerine diziyorum. Yarım kutu domates sosumun üzerine pizza baharatı, pul biber ve tuzumu ekliyorum ve karıştırıyorum. Sizler de dilerseniz ketçap da kullanabilirsiniz. Fırın kağıdımın üzerine sandwich ekmeklerimi diziyorum. Hazırlamış olduğum sosumdan her tarafına sürüyorum. Üzerlerine bol kaşar rendesi koyuyorum. Fazla suyunu çekmiş olan domateslerimi aralıklı olarak üzerlerine yerleştiriyorum. En son aralarına zeytin dilimleri koyuyorum. Dilerseniz bu şekilde tavada da hazırlayabilirsiniz. Ben önceden ısıtılmış 190 derece fırında peynirleri eriyinceye kadar pişmeye veriyorum. Evet, sandwich pizzamızı fırından aldım. Gerçekten harika gözüküyor. Hemen üzerine kekik serpiyorum ve sıcak sıcak dilimliyorum. Evet, gördüğünüz gibi harika oldu. Gerçekten acil durumlarda inanılmaz pratik ve çok lezzetli oluyor. Dilerseniz sizler de bu tarifi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.